Merhaba arkadaşlar. 23. hafta Spor Toto yapay zeka tahminlerini yapacağız. Öncelikle her zamanki gibi bir önceki haftanın 22. haftanın değerlendirmesini yapalım. 22. hafta zor gibi görünen ancak çok sürpriz olmadan biten bir hafta oldu. Beklediğimiz ortalama oynanma oranı %40 civarındaydı. 38 ile 41 arasını seçmiştik. Ancak sonuç 48 çıktı. 48 çıkınca tabii bilen sayısı 62 oldu arkadaşlar. Daha önce de zaten devirli hafta olduğu için ekstra fazla oldu. Bildiğiniz gibi 48, bakın 48.1 bu aralıklar. Daha önce de 47'de 94 kişi, 48.1'de 32 çıkmış. Burada da yine 62 kişi toplam 731 bin lira kazanmış oldu. Devirli hafta olduğu için. Yapay zeka hangi maçlarda yanıldı? Klasik model toplam 4 maçta, 5 maçta yanıldı. Yeni model de aynı şekilde 5 maçta yanıldı. Her ikisinin de yanıldığı maç Antalya Eyüp maçı. Zaten bu maçı doğru tahmin edemedik. Burada Eyüp'ün galibiyetiyle sonuçlandı. Bir 4-1'lik galibiyetle sonuçlandı. 3 modelde burada başarısız oldu diyebiliriz. Aslında olasılık modeli önce beraberlik sonra Eyüp şeklinde %29'la Eyüp'e vermişti. Ancak klasik modelle yeni model bunu beraberlik ve 1 şeklinde tahmin etmişti. Biz de onun üzerine bu maçta yanıldık. Diğer ortak klasik modelle yeni modelin yanıldığı diğer bir maç Tottenham Newcastle United maçıydı. Ancak burada da o zaman uyarısını yapmıştım. Olasılık modeli burada %49'la Newcastle United lehine vermişti. O yüzden biz bu maçı kapatmıştık. Yani bütün garantili kombinasyonlarda tek bir maçta yanıldık. O da Antalyaspor Eyüpspor maçıydı. Genel olarak yapay zeka açısından başarılı bir haftaydı. Ancak sürpriz tarafları gelmediği için yine başarı olarak biz bunu görmüyoruz. Burada bir ikramiyeler kazanıldı. Ancak kendini kurtarmıştır diye tahmin ediyorum. Çok fazla kontrol etmedim açıkçası. Dediğim gibi %48 iyi bir oran değil.
Buraları beklemiyorduk. İşte Real Madrid Valencia maçı son dakikalarda Real Madrid yönüne döndü. Oysa %17'lik buradan bir beraberlik gelseydi ortalama oranı düşürecekti aşağı doğru. Bizim de kazancımız artacaktı. Diğer bir yönden son haftalarda doğru skor tarafı iyi tahminler yürütmüyor. Yakın tahminler yürütüyor ama net sonuç bulamıyor. Bunlardan bazıları hem Galatasaray maçındaki işte 2-1, 2-1 şeklinde sonuçlandı. Bu maçları 3-1 olarak tahmin etmişti. Bunlar 2-1 olarak bitti. Çoğu maçta da tersi sonuç elde etti. 2-1 iken 1-2, 1-2 iken 2-1, 2-1 iken yine 1-2 şeklinde toplam gol sayısında doğru ancak gollerin yönleri farklı oldu. Şimdi hızlıca 23. haftaya geçelim. 22. hafta dediğim gibi aslında başarılı bir haftaydı. Hemen bunu kapatıyorum ve 23. haftaya geçelim. 23. hafta zor bir hafta. Bu hafta gerçekten zor. Şuradan hemen zaten bunu anlayabiliriz. Ortalama oynanma oranlarına baktığımda bakın ev sahipleri için 43 oran, beraberlik 26, deplasman için 30. O da şuraya tekabül ediyor arkadaşlar. Bakın aynı haftada buna benzer bir hafta gerçekleşmiş. 44. hafta devir ile sonuçlanmış. 40.4 şeklinde ortalama oynanma oranı çıkmış. O yüzden biz ortalama oynanma oranını bu haftayı referans alarak seçeceğiz. Aynı bunun gibi olur diye 40 seçtik. 40-42 aralığını seçiyoruz. 23. haftaya ilk maçtan başlayalım. Kayseri Samsun maçı. Klasik model Banko 1, yeni model X2 şeklinde tahmin yürüttü. Olasılık modeli de yeni modele yakın. Önce 2 sonra X şeklinde demiş. Beraberlik şeklinde. Bu maç kapalı bu nedenle. Çünkü klasik model Banko 1 dedi. Bunlar ise Samsun'a öncelik verdi. Skor tahmini 2-1 bu maç için. Skor tahmini de klasik modele yakın. Ancak Burada kapalı olmasından dolayı tüm kombinasyonlarda bu maçı kapattım. Zor bir maç. Bence kapatmakta fayda var. Herhangi biri kazanır burada diyemiyorum. İkinci maç Hatayspor Rize maçı. X2 X1. Her ikisi de beraberler çok yakın. Biri bir yönünde, diğeri iki yönünde bir tahmin yürütmüş. Yine ortak tahmin kapalı. Olasılık tahmini %65 Rize'ye vermiş. Ancak skor tahmini de 3-1. Yani yine bu maçta da herhangi bir yöne doğru gidemiyoruz. Bize herhangi bir sonuç vermiyor. Bu maçı da kapatıyoruz. Bir sonraki maç 3. maç Beşiktaş Bodrum maçı. 1x 1x şeklinde tahmin var. %56'da olasılık tahmini vermiş. Ortak tahmin 1x oldu. O yüzden ben kombinasyonlarda Banko 1 ve 1x olarak değerlendirdim. Bunun için bir skor tahmini yok. Ben alt üst tablomdan bakarak böyle bir skor tahmini yaptım. Siz de o tabloyu zaten 23. haftada şurada bulacaksınız arkadaşlar. O tahmini buradan yapabilirsiniz. Dördüncü maç Sivas Alanyaspor maçı. Banko X 2x. Olasılık tahmini de %46 ile beraber demiş. Normalde maç kapalı. Ancak beraberlik olasılığı bu maçta çok yüksek. O yüzden 1x olarak değerlendirdim. Skor tahmini de 1-1. 1x olarak değerlendirdim. Sadece 12 garantide bu maçı kapattım. Çünkü burada da 2x var. O yüzden 12 garantide sadece kapattım. 5. maç Trabzon Antalyaspor maçı. 1x Banko 1. Banko 1'e çok yakın bir 1x klasik modelde. %56 ve olasılık tahmini de bunu gösteriyor. Yani bu maç 1x şeklinde. Skor tahmini de 2-0 olduğu için ben genelde Banko 1 şeklinde bu maçı değerlendirdim. 12 garantide 1x olarak değerlendirdim. 6. maç Başakşehir Galatasaray maçı. 2x Banko 2. Olasılık tahmini de %86 Galatasaray diyor. O yüzden Banko 2 yönünde değerlendirdim. Ortak tahmin 2x. Skor tahmini de 0-3 bu maç için.
Antep Adana maçında 7. maç X1 Banko 1 şeklinde tahmin var. %68 Antep yönünde yine bir tahmin. Ortak tahmin 1x oldu. 2-1 skor tahmini. Ben 1x'i tüm kombinasyonlarda değerlendirdim. Burada bir sürpriz, beraberlik sürprizi olabilir. Klasik model öyle bir sürpriz öngörüyor burada. Göztepe Kasımpaşa maçı 8. maç X2 Banko 2 şeklinde tahmin var. Gördüğünüz gibi daha çok Kasımpaşa lehinde. Olasılık analizinde de Kasımpaşa ve birbirine çok yakın tahminler var. O yüzden normalde X2 olan ortak tahmini ben kapattım. Bu maçı 1-1'de skor tahmini var. Her yöne de geçebilir. 2-1 olabilir ya da 1-1'de sonuçlanabilir bu maç. O yüzden bu maçı kapattım. 9. maç Konyaspor Fenerbahçe maçı 2x 2x şeklinde tahmin var. %93 Fenerbahçe lehine olasılık tahmini yapmış. Ortak tahmin 2x. Ben Banko 2 ve 2x olarak kombinasyonlarda değerlendirdim. Skor tahmini 0-1 bu maç için. 10. maç Leipzig Werder Bremen maçı. Banko 1, Banko 1 şeklinde tahmin var. %79 olasılık tahmini yine Leipzig yönünde. O yüzden ben tüm kombinasyonlarda Banko 1 olarak değerlendirdim. 2-0 da skor var. Yapay zeka tek bu maçta 3 modelde de ortak bir tahminde bulunmuş. Ben de bunu o şekilde değerlendirdim. 11. maç Anderlecht Club Brugge maçı X1 Banko 2 tahmin. Olası tahmini de Anderlecht ve Club Brugge yönünde. Maç kapalı. Burada sadece X2 yönünde tercihte bulundum. 0-1'de skor tahmini var çünkü. 12 garantide maçı kapattım. Diğer yani yüksek olan oynamak isteyenler bu maçı buralarda da kapatabilir. Ben sadece 12 garantide kapattım. 12. maç Espanyol Leganes maçı X2 X2 şeklinde tahmin var. Ancak burada da olasılık tahmini %62 Espanyol lehine. Bu nedenle 1-1 olan skor tahmini nedeniyle bu maçı kapattım.
Zor bir maç. Çok bu maça bir yöne gider diyemiyorum. Çünkü burada da x2'ler var. Ne kadar öncelikle beraberlik olsa da 2 ihtimali bu maçta var arkadaşlar. 13. maç Sevilla Valencia maçı 1x x1 şeklinde %56 da olasılık tahmini Sevilla yönünde. X1 olarak bu maçı orta tahminde kullandım. 2-1'de skor tahmini var. 14. maç Genoa Parma maçı x2 Banko 1 maç kapalı. Olasılık tahmini de zaten 3 olasılık da çok yakın birbirine. Skor tahmini de 2-2. Yine her iki yöne de maç gidebileceği buradan da anlaşılıyor. Bir altındaki son maç Bologna Roma maçı, aynı durum geçerli. 2x 1x şeklinde tahmin var. Olasılık tahmini de yine birbirine yakın Roma ve Bologna yönünde. Bu maçta kapalı. Yine skor tahmini 2-2 bu maç içinde. Bu şekilde 14 garanti, 13 garanti ve 12 garantide kombinasyonlar oluşturduğumuzda 864 kolon 14 garanti için, 276 kolon 13 garanti için ve 249 kolon 12 garanti için oluştu. Şuraya da yüzdelik dilimlerini koydum arkadaşlar. Bu ne demek? Bunlar garanti. Bir üst garanti de %20, yani olasılık %20'de 14 çıkma olasılığı var bunda. O yüzden yani bu kadar kupon oynamak yerine 276 kolon oynayıp hem daha fazla kapalı var burada. %20'de bir 14 garanti olasılığınız var. 14'te de bir 15 olasılığı var. O da %8 civarındaydı sanırım. Bu şekilde de oynayabilirsiniz. 12 garantide de 13 çıkma olasılığı %30. Kısaca bu hafta bu şekildeydi. Zor bir hafta. Dediğim gibi ortalama oynanma oranlarıyla da oynanabilir. Yeni programımla bunu da bu aralıkta seçerek kombinasyon oluşturabilirsiniz. Ben muhtemelen şu 13 garantili kombinasyondan ve 40-42 aralığında bir seçim yaparak kolon üreteceğim. O şekilde oynamayı düşünüyorum. Extra1x2 ile oluşturduğum 12, 13, 14 garantili kombinasyonlar dosya videonun açıklama kısmında olacaktır. Yine alt üst skor tahmini, klasik yeni tahminleri, olasılık tahmini ve az önceki Excel'i, bu Excel'i dosyalar içinde bulacaksınız. İndirip kendiniz de üzerinden analiz yapabilirsiniz. Kendi analizlerinizi her zaman kullanın. Buradaki size sadece bir ön analiz olsun. 24. haftada görüşmek üzere. Hoşça kalın.